Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlardan transferde Sancho bombası var, maaşında indirim hazır. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Manchester United'ın kadroda düşünmediği Sancho için Süper Lig devi temaslarını sürdürüyor. Yıldız futbolcunun maaşında indirime gitmeye hazır olduğu iddia edildi. Hem sol kanat hem de sağ kanat transferi yapmak isteyen Beşiktaş Premier Lig'de geçen sezonu Chelsea'de kiralık geçiren Sancho'yu kadroya katmak istiyor. Yaklaşık iki aydır Sancho'ya ilgisini sürdüren siyah beyazlar Manchester United'da kadro dışı bırakılan ve takımdan ayrılacak olan İngiliz futbolcu için bir süre önce ilk soruşturmayı yapmıştı. Kartal, İngiliz yıldızın transferinde on milyon euro net maaş talebiyle karşı karşıya kalmıştı. yirmi beş yaşındaki oyuncunun daha önce talep ettiği on milyon eurodan aşağı inmeye hazır olduğu aktarıldı. Beşiktaş'ın Sancho'yu Tammy Abraham'a benzer şartlarla almaya çalıştığı iddia ediliyor. Manchester United ise oyuncu için yirmi milyon euro bonservis bekliyor. Öte yandan Beşiktaş'ın transfer gündeminde olduğu iddia edilen Sancho için Beşiktaş taraftarları sosyal medyada büyük bir kampanya başlattı. Yıldız futbolcuya bir milyondan fazla yorum atıldı. Beşiktaş Teknik Direktörü Solskjaer, Manchester United'da teknik direktörlük yaptığı dönemde Sancho İngiliz ekibine gelmişti. Ayrıca scout şefi Graf, Borussia Dortmund'da çalışırken transferinde önemli rol oynamıştı. Bu iki isim de Sancho için devrede. Beşiktaş dört koldan yıldız futbolcu için bastırıyor. yirmi beş yaşındaki Sancho geride kalan sezonda Chelsea'de kiralık forma giydi. Mavilerde kırk iki maçta beş gol kaydetti, on gol pası verdi.